Maç bizi bekliyor. İki aşamalı bir karşılaşma oynayacağız. Yani iki doksan dakika. İlk yarısını kendi evimizde oynuyoruz. Bir önceki e, karşılaşmamızda hem yarışarak hem de hazırlanarak oynadığımızı ifade ederek başlamıştık. Yine bu süreç devam ediyor. Bir Konya maçı oynadık ki biz artık ikinci haftadan itibaren lige başlamaya karar verdik. Onu geride bıraktık. Ama şu anda önümüzde oynayacağımız zorlu iki karşılaşma var. Bu karşılaşmaları oynayabilecek güçte, kalitede bir takıma sahip olduğumuzu düşünüyorum. Gücü yüksek bir takımız. Dolayısıyla bu ilk ayağı burada avantajlı bir sonuçla kapatıp önümüzdeki oynayacağımız ikinci yarı için rakibimize avantajlı gitmek istiyoruz. Sonuç ne olursa olsun ikinci doksan dakikanın sonunda belli olacak bir karşılaşma oynayacağız. Oyuncularıma güveniyorum. Onların her türlü mücadeleyi saha içerisinde yapıp buradan avantajlı bir sonuçla çıkacakları düşüncesindeyim. Ersun Yanal tartışılacak birisi de değil. Bunun burada tartışılıyor olması bizim hem kendi içimizde hem de bizim kendi yönetimimizde olan ilişkinin dışında bir yorumdur. Ben bu yoruma katılmıyorum. Ülkemizde medyamızın kültürünü çok iyi biliyoruz. Biz eleştiriden daha çok beslenen, eleştirinin olduğu yerde daha çok hoşlanılan bir tarzımız vardır. Yabancı bir tarz değil. Çok uzak olmadığım bir tarz. Bence onlar işini yapıyor. Biz işimizi yapıyoruz. Olaya böyle bakmak lazım. Eksik oyuncumuz kalmadı gibi. Ama dediğim gibi birazcık maç eksikleri var. Onları da dediğim gibi hem yarışıyoruz hem hazırlanıyoruz. Bizim birazcık öyle bir problemimiz oldu. Hem yarışıp hem hazırlanmak oldukça güç. Ee, yine tabii kafalarda yaratılan soru bir daha asla Konya maçı olmaz arkadaşlar. Bu takım bir daha öyle bir şey asla yaşamaz. Yaşamayacaktı. O geçmişte kaldı. Biz lige ikinci haftadan itibaren başlayacağız. Önümüze bakabilecek kadar güçlü bir takımız. Kadromuzdaki oyuncuları da dikkate alacak olursanız nasıl güçlü olduğumuzu göreceksiniz. E bugün Arsenal da kaybetti. Onlar da kaybederek geliyor. Onlar kendi evinde kaybetti. Onlar da galipken kaybettiler. E, bizim gibi takımlar bu türlü maçları farklı oynarlar. E, biz bu türlü e, yorumlarla takımı hazırlamıyoruz. Çok daha farklı, içimizde daha farklı e, bir e, çalışmayla, e, bir jargonla hareket ediyoruz. Bu türlü organizasyonlar ya da bu tür söylemler bizi çok ilgilendirmiyor. Biz kendi içimizde, kendi gücümüzle ve rakibimizin avantajları ve dezavantajlarıyla çalışıp ona göre önlem alıyoruz.
Resmi maçın ikinci yarılarında Fenerbahçe'nin sıkıntılar yaşadığını gözlemledik biz özellikle.
Biz sahanın içinde görev yapıyoruz. Yöneticilerimiz ise gereken her türlü organizasyonu, çalışmayı yapıyorlar. Bizim görevimiz sahanın içi ve sahanın içinde kalmak. Başından buraya böyle. Tüm oyuncularımız da sahanın içindeler. Biz orayı hiç düşünmüyoruz. Çünkü oraya yükümlenmiş, ciddi çalışan bir ekip var. Bizim işimiz saha. Biz e, kulübümüze, takımımıza, yönetimimize sahanın içinden destek olmaya çalışıyoruz. Biz her kulvarda, yarıştığımız her kulvarda birinci olmak için yarışıyoruz. Bu bizim misyonumuzda var. Takım olarak biz her zaman ne yaparsak yapalım birinci olmak için yarışırız. Ve bundan sonraki tüm yapacağımız karşılaşmalarda galibiyet ve birincilik içindir. Dolayısıyla bunu bir kez daha hatırlamak, hatırlatmak, bunu bir kez daha içimizde paylaşmak için bu türlü organizasyonlar yapılıyor. Çok doğaldır. Ve biz de aynı düşünceyle oyuncularımızla bir kez daha hedeflerimizi hatırlamak adına birlikte olduk. Birlikte de olmaya devam ediyoruz. Maalesef size yansıyan gibi değil. Zaman zaman tabii ki tartışmalar, zaman zaman tabii ki problem çözmek için kullanılan temaslar oluşuyor. Ama bu sizin yazdığınız, sizin belirttiğiniz jargonda asla olmuyor. Biz her gün, her dakika, her saat beraberiz. Dolayısıyla her gün, her dakika, her saat beraber olduğumuzda beden dilimiz bile zaman zaman çok şey ifade ediyor. Dolayısıyla bir günlük dikkat çekmeler ya da bir günlük konuşulan sözcüklerle bu iş yönetilmesi mümkün değil. Biz süreci yönetiyoruz çünkü. Arsenal'ın bizden tek farkı uzun zamandır süregelen bir sistemden geliyor olması. Bizim bu sene hem oyuncularımızın hem teknik heyetin hem de bir takım ufak değişikliklerin belki sizin tarafınızdan sorun olduğu söylenebilir. Bizim tarafımızdan asla böyle bir şey yok. Çünkü hepimiz birbirimizi tanıyoruz. Daha önce çalıştığımız oyuncularımız var. Çok problem olduğunu düşünmüyorum. Fenerbahçe bugün sahaya çıkacak takımıyla hazırdır. Hazır olmalıdır.
Uh, I think it's an important game for us. Uh, we want to prove to everybody that we can be in this competition, and uh, we have the quality to be in the in this great competition like Champions League. And uh, I hope we, we can do a good match and win this game at home, because uh, away game is gonna be also very difficult. But uh, I think the team is ready. We are uh, anxious to start to, to playing, and uh, Fenerbahçe deserve to play this uh, kind of games.
Ben saçma böyle yapıyorum, herkes çekiyorlar. Gene çekiyorlar. Ben yandım işi. Ama geç oldu.